Taç satıyorum. Işıklı taç. Of ya, bugün de satamadım bunları. Eve hiçbir şey götüremeyeceğim.
Abi abi bak kadın taç satıyor. Bana ışıklı taç alır mısın?
E hadi gidelim alalım.
Işıklı taç.
Ya of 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 ya, arkadaşlarım senin yüzünden hep sınıfta benimle dalga geçiyorlar ya.
Niye oğlum, çalışmak ayıp mı?
Merhaba, kolay gelsin. Kardeşime taç almak istiyorum da ne kadar?
Ya sen ne oğlum taç filan ya. Gidin hadi gidin ya. Satış günü bitti bugün. Of ama o kadar istemiştim. Şimdi alamayacak mıyım? Alamayacaksın. Bu kadar git.
Ya bir sus artık be. Bıktım senin gibi çocuktan. Seni yetiştirmekten, zaten bunları satmaktan bir hal oldum.
Ya ver sen şunları, ver. Ben çöpe götüreceğim, bırak ya.
Ya bırak, bunlar bizim ekmek paramız.
Gel biz gidelim, başka gün alırız.
Beyefendi bakar mısınız? Küçük kız gel. Hangi tacı istiyorsun?
Git, git. Kafandaki kurdele tacı istiyorum.
Al bakalım. Ne kadar çok yakıştı.
Ne kadardı ücretimiz?
Of ya, bugünlük bizden olsun. Para falan istemiyoruz. Hadi gidelim anne.
Neyse, bizden olsun, bizden olsun.